Periyodik değişimlerde üçüncü özellik olan iyonlaşma enerjisine gelmiş bulunuyoruz. İyonlaşma enerjisi önemli bir bölüm. Biraz da uzun bir bölüm ama gerçekten çok da soru getiren bir bölüm. Öncelikle tanımla başlayacağız. Tanımı çok iyi bilmemiz lazım. Tanımda dikkat et, gaz halindeki yüksüz bir atomun en dış kabuğundaki bir tane elektronu koparmak için gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi diyeceğiz. Zaten tanımda birçok şey çıkıyor. Atom gaz halinde olacak. Bir elektron kopartacağız ve enerji alacak. Yani endotermik olacak. Tam olarak bunu şöyle görebiliriz. Dikkat edersen gaz halinde X bir atom var. Artı yüklü iyon haline geldiğinde bir tane elektron kopmuş oluyor. Elektron sağ tarafta olacak. Tepkime okunun sağ tarafında ve biz buna birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bir tane elektron kopardık. Artı yüklü iyon haline geldi. Peki ben ikinci elektronu kopartamaz mıyım? Kopartırım. Varsa kopar. Artı bir yüklü iyondan bir elektron koparmak için yine bak yine bir elektron. Gene gereken enerjiye biz ikinci iyonlaşma enerjisi diyeceğiz ki bak artı yüklü iyondan yine gaz halinde olacak. Artı 2'ye doğru giderken bir elektron kopacak. Hangi yüke gidiyorsak iyonlaşma enerjisinin adı da o olur. Mesela artı 2'den artı 3'e gidiyorsak artı 3'e gittiğimiz için bunun adı 3. iyonlaşma enerjisi olur. Artı 5'ten artı 6'ya gidiyorsak o zaman bu 6. iyonlaşma enerjisi değeri olur. Hangi yüke gidiyorsak adı odur. Ama bizim burada daha çok en çok karşımıza çıkacak olan tabii ki birinci iyonlaşma enerjisiyle uğraşıyor olacağız. Elektronlar koptukça biliyorsun yüksüz bir atom elektron verdikçe yarıçapı küçülür. Çünkü elektron başına düşen çekim kuvveti artar. Elektronlar merkez tarafından daha çok çekilir, daha kuvvetli çekileceği için bir sonraki elektronu koparmak daha güç olur, daha zor olur. Dolayısıyla yarıçapla kabaca iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır diyebiliriz. Yarıçap küçüldükçe vermemiz gereken enerji miktarı artacaktır. Dolayısıyla aynı atoma ait ardışık iyonlaşma enerjisi değerleri mutlaka birbirini artarak izler. İstisnası yok. Hiçbir değeri diğerinin bir değerine eşit olamaz ya da ondan küçük olamaz. Mutlaka büyük olacak. Çünkü yarıçap artıyor. Tüm bunları özetleyecek olursak ne dedik biz? Atom gaz halinde olacak. İyonlaşma enerjileri kullanılarak her seferinde tek bir elektron kopacak. Bir tane elektron kopartabilirim. Olay kesinlikle endotermik. Bunun istisnası yok. Ve bir elementin elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi değeri olur. Dolayısıyla burada kaç tane elektronu varsa atomun o kadar iyonlaşma enerjisi değerinden bahsetmek mümkündür. Burası da önemli bir sonuç bölümüdür. Şimdi hemen böyle gördüklerimizi uygulayacağımız 42. öğrenme alanına bakarsak hangisi iyonlaşma enerjisi değeridir diye bir soru. Şimdi sodyuma bakıyorum, katı haldeyse bu iyonlaşma enerjisi değeri olmaz. Çünkü gaz halinde olması lazım. Dolayısıyla bu hatalı. Alüminyuma bakıyorum, artı 2'den gaz halindeyken artı 3'e gitmiş ve bir elektron verilmiş. İşte buradaki Q değeri alüminyuma ait 3. iyonlaşma enerjisi değeridir. Bu doğru. 3'e bakarsak Azot gaz halinde ama dikkat et elektron almış. Bu elektron ilgisi olarak karşımıza çıkacak. Bir sonraki bölümde bunu göreceğiz. Bu iyonlaşma enerjisi değeri değil. Çünkü elektronun sağ tarafta olması lazım. Demire bakıyorum gaz halinde ama demir artı 2 yüklü iyon haline gelmiş. Yani 2 elektronu birden kopartmış. Buradaki Q değeri olsa olsa demire ait birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşittir. Çünkü iki elektron birden kopmuş. Tek tek kopartmam gerekiyor. Dolayısıyla buradaki Q değeri herhangi bir iyonlaşma enerjisi değerine eşit olamıyor. Klora bakarsak yine benzer şekilde elektron ilgisi değeri bu. Çünkü elektron sol tarafta, bu da değil. Potasyuma bakarsak gaz halinde bir tane elektron koparak artı bir yüklü haline gelmiş. O zaman bu da iyonlaşma enerjisi değeridir diyebiliriz. Şimdi baş grup elementlerinde ardışık iyonlaşma enerjisi değerinin verildiği tablolar yardımıyla biz o elementin değerlik elektron sayısını belirleyebiliriz. Peki bunu nasıl yaparız? Ardışık değerlere baktığımızda mesela örnek olarak lityuma bakar mısın? 520'ymiş birinci iyonlaşma enerjisi. Direkt ne yapmış? 7298'e fırlamış. Bak burada çok ciddi bir artış var. 3,5 kattan, 3,5 kat veya 4 kat kabaca. 3,5-4 kattan daha yüksek bir artış varsa iki iyonlaşma enerjisi değeri arasında bu şu anlama geliyor. Atom demek ki o elektronu verdikten sonra artışın, yani sıçramanın olduğu yeri söylüyorum. Verdikten sonra diğer elektronu vermek istemiyor. Yani kararlı hale geçmiş. Yani ya oktet kuralına uymuş ya da dublet kuralına uymuş. Kararlı hale geldiği için o elektronu kopartmak bir öncekine göre çok çok daha fazla oranda enerji gerektirir. Miktar demiyorum bak. Enerji gerektirir. Dolayısıyla yani oran gerektirir. Dolayısıyla burada 3,5-4 kattan fazla bir artış olursa atom artık kararlılığını bozmak niyetinde değil ama biz tabii onu bozabiliyoruz yüksek enerji vererek. Ve biz bu enerji artışından, sıçrayıştan buradaki değerli elektron sayısını hesaplayabiliriz. İşte berilyuma bakarsak 500'den 7000'lere fırlamış. Bak 3,5 kattan çok daha fazla bir artış var değil mi? Yani 10 katı olsa 5200 yapacak. 10 kattan fazla bir artış var. Dolayısıyla lityum, bak biz biliyoruz ki lityumun atom numarası 3. Yani lityum 2, 1 diye açılıyor. Biz bir elektron kopardığımızda lityum ne yapıyor? Helyuma benzemiş. Soy gaz elektron üzerine uyuduğu için işte bu ikinci elektronu vermek kolay değil. Bunu vermiyor, vermek istemiyor. O yüzden ben çok daha fazla oranda bir enerji artışına ihtiyacım duyuyorum. Dolayısıyla lityum için ben 1A grubundadır diyebiliyorum. Mesela alüminyuma bakalım. Alüminyum. Ben bugün biliyorum ki alüminyum 3A grubunda. 2, 8, 3 diye açılacak. Yani 3 elektron kolay verecek nispeten ama 4.'yü vermek istemeyecek. Bakalım öyle mi? 577, 1800. Yaklaşık 2 kat, 2-3 kat arası bir şey. 1800'den 2700, 1,5 kat falan, 2 kat bile değil. 2700'den 11.500. Bak yaklaşık şöyle bir 4 kattan fazla bir artış var. Dolayısıyla bir sıçrayış var mı? Var. İlk üçünü verdik öyle ya da böyle ama dördüncü vermek çok kolay değil diyorum. O zaman bunun değerlik elektron sayısı için 3'tür dersek A grubunda olduğunu biliyorsam ben bu element için Bunun 3A grubunda olduğunu söyleyebilirim. Bir şey daha, biz bu değerlere bakarak, tablodaki değerlere bakarak atom numarasını belirleyebiliriz. Mesela berilyuma bakarsam ilk 4 iyonlaşma enerjisi değeri varken 5. ve 6. iyonlaşma enerjisi değerlerinin olmayışı bana bir tek şeyi söyler. Berilyumda demek ki 4 tane elektron var. 5. ve 6. elektron yok. Dolayısıyla ben burada berilyumun atom numarasının 4 olduğunu kolaylıkla belirleyebilirim. Tablo yardımıyla biz hem bazı küçük atom numaraları, atomların atom numarasını belirleyebileceğiz. Ve değerlik elektron sayısına bakarak gruplarını da buradan çok rahatlıkla çıkartıyor olacağız. Şimdi bununla ilgili hemen şöyle bir uygulama sorusuna bakalım. Hangi uygulamamız var sırada? 43. uygulama sorumuz var. Şimdi A gruplarında olduğu bilinen denilmiş. X, Y, Z, T, M ile ilgili tablo verilmiş. Buna göre X ile M'nin periyodik cetveldeki yerini bulunuz. Periyodik cetveldeki yeri biz proton sayısına göre buluruz. X'e bakarsak ilk 3 iyonlaşma enerjisi değeri var. 4 ile 5 olmadığına göre demek ki X'in atom numarası 3. X'in atom numarası 3 ise 2, 1 diye açılır. Dolayısıyla X'in ikinci periyot 1A grubunda olduğunu söylemek mümkün. Benzer şekilde M'ye bakarsak 5. iyonlaşma enerjisi değerinin olmadığını görüyorum. O zaman M'nin demek ki atom numarası 4. O zaman 2, 2 diye açılırsa bu da ikinci periyot 2A grubu elementidir diyeceğim ki A şıkkının cevabı bu şekilde çıkacak. B'ye gelirsem değerlik elektron sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız denilmiş. Tamam. X'in birinci iyonlaşma enerjisi 520. İkinciye geçerken bak bir uçurum var. Dolayısıyla X için ben değerlik elektron sayısı 1'dir diyeceğim. Y'ye geldiğimde 1400'den 2800. İki katlık bir artış. 2000'lerden 4500 çok yine artmamış. 4000'lerden 7000 yine ciddi bir sıçrayış görmüyorum. 7000'den 9000 gene sıçrayış görmüyorum. O zaman bu ne demek? 4'ten 5'e doğru geçişte de göremiyorsam demek ki bu arkadaşın değerlik elektron sayısı 4'ten büyük. Yani belki 5 ile 6 arasında bu göreceğim sıçrayışı ama tabi orayı göremediğim için bilmiyorum. Yani 5A grubu olabilir, 6A grubu olabilir, 7A grubu olabilir. Bunu göremediğim için Y için ne diyeceğim ben? 4'ten büyüktür. Yani ne olabilir? En az 5. 5, 6, 7, 8 olabilir. Bilemiyorum. Z'ye geldiğimde 800'den 2400. 3 kata yakın bir artış. 3 kat. 2400'den 3600 çok bir artış yok. 3600'den 25.000 ciddi bir sıçrayış var. O zaman bunun değerlik elektron sayısı için 3'tür diyebilirim. T'ye geldiğimde 496'dan 4500'lere bak direkt ciddi bir sıçrayış var. O zaman 1A grubunda. M'ye geldiğimde 900'den 1700, 1700'den 14.000'e fırlamış. Burada yine bir ciddi sıçrayış var. O zaman değerlik elektron sayım 2. Peki en büyük olan kim burada? Tabii ki Y. Bilememe rağmen Y. 4'ten büyük. Sonra Z 3. grup 3 tane değerlik elektronu var. Sonra M, sonra da X ile T birbirine eşittir diyebiliriz.
Eğilimine bakacak olursak iyonlaşma enerjisi nasıl değişir? Başta söyledik, kabaca atom yarıçapıyla ters orantılı. Yarıçapın küçüldüğü noktalarda iyonlaşma enerjisinin artmasını bekliyorum ki atom yarıçapı nasıl değişiyordu? Sola doğru ve aşağı doğru yarıçap artıyordu. O zaman iyonlaşma enerjisinden bekledim sağa doğru ve yukarı doğru artış. O zaman bir grupta aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça yarıçap küçüldüğü için iyonlaşma enerjisi artar. Tersi durumda aşağı doğru inersek yarıçap büyüdüğü için son yörüngedeki elektronu kopartmak kolay olur ve iyonlaşma enerjimiz düşecektir. Böyle bir sonuca ulaşabiliriz. Peki aynı periyotta ne olur? İşte görüyoruz. Yarıçap sağa doğru küçüldüğü için sağa doğru bir artış bekliyorum. Yani 1A'dan 8A'ya doğru rutin bir artış bekliyorum. Fakat burada küçük bir değişiklik var. Küçük bir değişiklik şu. İleride göreceksin 11. sınıfta küresel simetri diye bir özellik var. Çok detaya giremiyorum şu anda ama kabaca şunu söyleyeyim. Bu küresel simetri özelliğinden dolayı 2A grubu elementleriyle 5A grubu elementleri hafif de olsa biraz olsun daha kararlı durumda olduğu için bir sonraki gruba göre bunların iyonlaşma enerjileri daha büyük oluyor. Yani 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha büyük oluyor. 5A'nın da iyonlaşma enerjisi kendisinden bir sonra gelen grup olan 6A'dan bir tık daha yüksek oluyor. Biz buna 3 aşağı 5 yukarı kuralı diyoruz. Dikkat edersen 3A grubu aşağıya inmiş. Yani 2A'nın altına inmiş. 5A'da 6A'nın üstüne çıkmış. 5 de yukarı çıkmış. 3 aşağı 5 yukarı kuralı gibi bunu düşünebilirsin. Gerçek sıralamamız yani normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidecekken artış sırası burada 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7, 8 diye gidiyor. Burada ne var? 2A ile 5A'da bir yer değişikliği söz konusu. Buna lütfen dikkat et soru çözümlerinde. Şimdi hemen gördüklerimizi uygulayalım. 44. öğrenme alanında azot, oksijen, flor, sodyum, magnezyum ve potasyum elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayalım. Şimdi azota bakarsak 2, 5 diye açılır. Dolayısıyla bu ikinci periyot 5A grubu elementi. Oksijen ondan bir fazla. Dolayısıyla oksijene bakarsak o da ikinci periyot 6A grubu olacak. Flor da yine ondan bir büyük. O da ikinci periyot 7A grubu elementi olur. Sonra sodyuma bakacak olursak onu açalım. 2, 8, 1 olur. O da üçüncü periyot 1A grubu elementi. Magnezyum var. Magnezyuma bakarsak 2, 8, 2 diye açılır. O da 3. periyot 2A grubu elementi. Sonra da potasyum var 19. O da 2, 8, 8, 1 diye açılır. O da 4. periyot 1A grubu elementi. Şimdi bir defa iyonlaşma enerjisinin büyük olması için yarıçapın küçük olması lazım. Yarıçap küçük olan neresi? İkinci periyotlar küçük. Peki burada azot, oksijen, flor. Evet, en büyük bunlar ama bunları kendi arasında sıralarken lütfen dikkat et. 5A 6A'dan bir tık yukarıdaydı hatırlarsın ama 7A'da hepsinden büyüktü. O zaman en büyük iyonlaşma enerjisi flora ait. Sonra Azotun iyonlaşma enerjisi oksijenden biraz daha büyük olmasını bekliyorum. Azot büyüktür oksijen olacak. Sonra artık buralar bitti. İkinci periyotlar. Üçüncü periyotta iki elementim var. Magnezyum, magnezyum ve sodyum. Magnezyum 2A grubunda yarıçap daha küçük olduğu için iyonlaşma enerjisi daha büyük olacak. O zaman magnezyumun yarıçapı sodyumdan büyük. Sodyum yarıçapı da potasyumdan büyük olur. Yarıçapı diyorum, iyonlaşma enerjisi. Şimdi atom yarıçapını kıyaslarsak. Atom yarıçapında da periyodun büyük olması önemli benim için. O zaman potasyum en büyük olur. Sonra 3. Periyottaki elementlere bakarsak sodyum daha solda. Sola doğru yarıçap artıyordu. Sodyum magnezyumdan büyük olur. Sonra ikinci periyoda geçtiğimde 5A en büyük olur değil mi? En solda yer aldığı için 6A ve 7A'ya göre. O zaman azot atomu oksijenden, oksijen de flordan büyük olur. Dikkat et, burada sadece şurası değişti. O da şu küresel simetri özelliğinden dolayı değilse bunun neredeyse tam tersi bir sıralama değil mi? Potasyum, sodyum, magnezyum, bak tam ters sıralama. Çünkü atom yarıçapı genellikle diyoruz iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Buradan da bunu ispatlamış olduk. 45. öğrenme alanına geldiğimizde sodyum, magnezyum, alüminyumun birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin kıyaslaması sorulmuş. Şimdi sodyuma bakarsak 11 diye 2, 8, 1 diye açılır. Bu arkadaş 3. periyot 1A grubu elementi. Bunların atom numaraları ardışık olduğuna göre demek ki magnezyumda 3. periyot 2A grubu. Alüminyuma bakarsak o da 3. periyot 3A grubu olacak. Şimdi 2A'nın enerjisi 3A'dan bir tık yüksek demiştik. O zaman burada en büyük magnezyumun birinci iyonlaşma enerjisi olur. Sonra alüminyum olur. Alüminyum da sodyumdan büyük olur. Şimdi birinci iyonlaşma enerjileri bu. Hemen şurayı siliyorum. İkinci iyonlaşma enerjilerini nasıl bulacağım? İkinci iyonlaşma enerjileri ne demek? Artı 1'den artı 2'ye geçiş. O zaman ben hepsini bir iyonlaştırayım. Yani sodyum artı 1 yüklü iyon haline gelsin. O zaman 11 tane protonu varken 10 tane elektronu kalır. Magnezyum aynı benzer şekilde artı 1 yüklü iyon haline gelirse 11 protonu varmış gibi düşüneceğiz. Hani 11 elektronu var ama sanki o atomun açılışını yapacağım da onun iyonlaşma enerjisini hesaplayacağım gibi yapacağım burada bulmak için doğru cevabı. Alüminyuma bakarsak da artı yüklü iyon haline geldiğinde 12 tane elektronu olur. Şimdi sodyumu açarsak 2, 8 diye açılır. Ona göre açılış yaparsak sanki bu ikinci periyot 8A grubu elementi gibi davranacak. Magnezyuma bakarsak magnezyum artı 2, 8, 1 gibi davranır. Alüminyum artı ise 2, 8, 2 gibi davranacak. O zaman burada yarıçapı küçük olan, periyodu küçük olan ve soygaz olduğu hani görüyoruz. Soygaz elektron üzerine ulaşan tabii ki sodyumun burada biz ikinci iyonlaşma enerjisinin en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kararlı hale ulaşmış zaten 8A'ya benzemiş. Sonra magnezyum artı mı, alüminyum artı mı? Alüminyum artı 2A grubu gibi davranıyor. Bu 1A grubu gibi davranıyor. O zaman alüminyum artının İkinci iyonlaşma enerjisi magnezyum artınınkinden daha büyük olur. Çok fazla karşına çıkmaz ama burada neden soruldu bu soru? Denemelerde, taramalarda ikinci iyonlaşma enerjisiyle ilgili bir bilgi pıtırcığı bir şeyler sorulursa nasıl çözüldüğünü gör diye böyle bir örnek yaptık. Daha çok dediğim gibi birinci iyonlaşma enerjisiyle haşır neşir olacağız. Şimdi 46. öğrenme alanına geldiğimde baş grup elementlerine, X, Y, Z elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerine bakarsak Y, Z, X sıralaması verilmiş. Buna göre periyodik cetveldeki konumları hangisi gibi olabilir? Şimdi birinci konum gibi olabilir mi? Ben ne biliyorum? Aynı grupta, periyotta sağa doğru gittikçe genellikle bir artış olacak. Şimdi Y'nin Z'den fazla olmasının tek bir gerekçesi olabilir. Burası 5A, burası 6A olursa 5A 6A'dan büyük. Ama burası o zaman 7A olur. 7A'nın da enerjisi hepsinden büyük olur. Dolayısıyla buna göre bakarsak sıralamamız X büyük, Y büyük, Z olur. Dolayısıyla bu benim beklediğim bir, benden istenen cevap bu değil. İkinci öncüle bakarsak iyonlaşma enerjisinin biz yukarıya doğru çıktıkça küçülen yarıçapla beraber arttığını söylemiştik. O zaman en büyük Y olur, sonra Z olur, sonra da X olur. Bana verilen sıralamayla uyumlu olduğu için ikinci öncül olabilir listesini alıyorum. Üçüncü öncüle bakarsak yine sağa doğru bir artış bekliyorum. Burada Y'nin Z'den büyük olma ihtimali yine burası 5A, burası 6A olursa olur. Ama o zaman burası 4A olacak. 4A'nın da enerjisi en küçük olması lazım. Yani buradan sıralama yaparsak Y büyük, Z büyük, X olur buradaki verilen grup kesitine göre. Bize verilenle örtüştüğü için üçüncüsünü de yine olabilirler kısmına alıyorum. Cevabım ne olacak buradan? 2 ve 3 olmuş olacak. 47. soru güzel. Toparlama sorusu aslında. Ne oluyor? Buradaki değişen özellikleri sıralamamız istenmiş. Atom yarıçapı bir yönde sağa doğru gittikçe artan proton sayısından dolayı yarıçap küçülür demiştik. Dolayısıyla burada bir azalış olacak. Aşağıya doğru inersek de artan katman sayısından dolayı atom yarıçapında bir artış gözleyeceğiz. Değerlik elektron sayısına bakarsak 1A'dan 8A'ya doğru gittikçe tabii ki değerlik elektron sayımı artacak. 1'den 8'e kadar çıkacak. Ama aynı grupta aşağı doğru inildikçe genellikle değerlik elektron sayımız değişmeyecek. Genellikle denilmiş zaten. Neden genellikle dedim? Çünkü şuraya dikkat et. Helyumun değerlik elektron sayısı 2'dir. Şunun altındakilerin değerlik elektron sayısı 8'dir. Lütfen dikkat et. Burada bir değerlik elektronda bir artış vardır soygazda. Onun dışında hepsinde değerlik elektron sayısı aynıdır diyebiliriz. Birinci iyonlaşma enerjisi değerine bakarsak biz ne diyoruz? Sağa doğru ve yukarı doğru artacak. Sağa doğru o zaman artış olur. Aşağıya doğru in diyor ama bana ikinci yönergede, o zaman orada azalış olacak. Elektron verme ise bir nevi aktiflik, bir nevi atom yarıçapı demek. Atom yarıçapı sağa doğru azalır demiştik. Aşağıya doğru artar demiştik. Zaten atom yarıçapıyla elektron verme isteği aynı doğrultuda çalışır. Azalır azalır, artar artar. Ametalik aktifliğe bakarsak tam olarak Zıt yönlerde çalışır. Metalin özelliğinin karşısında veya atom yarıçapı konusunda. Dolayısıyla burada sağa doğru gittikçe küçülen yarıçaptan dolayı ametalik aktiflik artar. Aşağı doğru indikçe de artan yarıçaptan dolayı ametalik aktiflik azalacaktır diyeceğiz. Bu bölümde bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi gelelim şu grafik sorularına. Yani sorusu değil de grafiğin görünüşüne. Burada hani hatırlarsan tabloda biz ne dedik? Değişimler var. Küçük değişimler işte 2A'dan 2A ile 5A'da küresel simetri özelliği var demiştik. Bu gerçekçi bir tablo. Dikkat et. Birinci periyotta 2 elementim var. 1A grubunda hidrojen, 2A grubu, 8A grubunda helyum atomu var. Helyumdan 1A'ya doğru geçerken keskin bir iniş, uçurum var. Diğer periyodun 1A'sı, 2A'sı, 3A'sı. Bak 2A'nın enerjisi dikkat et 3A'dan biraz yüksek. 5A'nın da enerjisi 6A'dan yüksek görüyorsun. Bu diğer periyotlarda da var. Bu şekilde sıralanıyor. Ve periyot numaram arttıkça da görüyorsun birinci grupta iyonlaşma enerjimiz azalıyor. Yine aynı şekilde 8A'da da artan periyotla yani yarıçapla beraber iyonlaşma enerjisinin azaldığını görüyoruz ki buradan çıkan sonucu gördüğümüz gibi periyot cetvelin iyonlaşma enerjisi birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan atomu helyumdur. Neden? En yukarıda ve en sağda olduğu için. Yani şuraya sağ ve yukarı doğru birinci iyonlaşma enerjisi artar. Maksimum değerini helyumda ulaşır sonucuna varıyoruz. Şimdi 48. öğrenme alanımız tam olarak bununla ilgili. Burada ardışık iyonlaşma enerjisi değerleri, ardışık atom numarasına karşı birinci iyonlaşma enerjisi değerine ait bir grafik verilmiş. K ve T atomları periyodik cetvelin hangi grubundadır? Şimdi K tepede, T de tepede. Bundan sonrası bu ne oluyor? 1A'ya iniyor. O zaman bunlar tepe noktada olduğu için bunlar 8A grubuna aittir. O'nun çekirdek yükü 6 ise hadi hesaplayalım. Ben buraya 6 dersem V'nin yerini sormuş. Bura 6 olursa 7, 8, 9, 10, 11. Yani V'nin atom numarası 11 olursa 2, 8, 1 diye açılır. O zaman bu arkadaş 3. periyotta 1A grubunda yer alacaktır. K 1. periyotta ise şimdi şurayı bir sileyim. Şurayı bir daha bir yapalım. K elementi 1. periyotta ise ben 1. periyot 8A'daki elementi biliyorum. Kimdi o? Helyum. Helyumun atom numarası 2, dikkat et. Bunun atom numarası 2 olursa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olur. O zaman ne diyor bana? Birinci periyotta ise M ve P'nin proton sayıları toplamı. Bak M'nin proton sayısı 4. P'nin proton sayısı 7. O zaman ne olur toplamı? 11. P3 eksi iyonu, yani şu iyon kimle? Nokta nokta atom ile izoelektroniktir. T atomunun atom numarası 10. Burada 7 tane protonu var. Bak P 7. 3 eksi olursa bunun 10 tane elektronu olur. 10 tane proton kimde var ya da elektron? T'de. O zaman T atomu ile izoelektroniktir diyeceğiz. P atomu YUPA sistemine göre burası tepe noktası 5A grubu. 5A grubu YUPA sistemine göre araya 10 tane B grubu girdiği için 15. grup elementidir diyeceğiz.
N atomu periyodik cetvelin nokta nokta metalleri grubundadır. Şimdi N'ye bakarsak 1A, 2A, 3A. 3A grubu olduğu için bu grubun adı toprak metal grubudur. Bu arada F'yi atlamışız. F'de ne diyor? Atom yarıçapı en büyük olan. Atom yarıçapı en büyük olan işte burada artan periyodu görüyorum. Bu birinci periyot atıyorum. Bu ikinci periyotsa bu üçüncü periyot. O zaman periyodu burada en büyük olan V atomu olduğuna göre atom yarıçapı en büyük olan, iyonlaşma enerjisi en küçük olandır. Dolayısıyla burada V'nin atom yarıçapı en büyüktür diyeceğim. Nokta nokta atomun eksi yüklü iyon halinin elektron dizilimi 2, 8 şeklindedir. Adam kendini neye tamamlamış? Oktete tamamlamış. Ne yapmış? 2 tane alarak tamamlamış. Peki 2 tane almasaydı ne olurdu? 2, 6 şeklinde olurdu. Yani 6A grubundadır bu. 6A grubunda burada kim var? 8A, 7A, 6A. 6A grubunda ben burada sadece R atomu olduğunu görüyorum. O zaman doğru cevap R şeklinde ortaya çıkacaktır. İyonlaşma enerjisi konusu bu şekildeydi. Tablo yardımıyla, grafik yardımıyla burada çok fazla soru örneği gelecek karşımıza. Atom yarıçapıyla ilişkilendirilmiş sorular da olacak. Lütfen dikkatli ol. Bu konuda helyum istisnasını unutma lütfen. Değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen 8A grubunda bulunur. 2A'daki yükseliş, 5A'daki yükseliş, yani 2 3'ten büyük, 5 6'dan büyük mantığı. Bir de en temeldeki o iyonlaşma enerjisinin tanımı önemli. Tek tek elektron kopacak, gaz halinde olacak. İşte ne bileyim orada elektron sağ tarafta görmem lazım falan. Bunlara da dikkat edersen burada biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor sorularda. Şimdi sorulara geçince ne demek istediğimi anlayacaksın. Sorular kısmında görüşmek üzere.